Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Rıdvan Hoca. 2020-2021 eğitim öğretim yılının ilk ders videosuyla sizlerle birlikteyim. Yeni içeriklerle ve zenginleştirilmiş görsellerle oluşturduğum ders notlarımdan 7. sınıfa ait olan bütün konuları beraber işleyeceğiz. Dilerseniz zaman kaybetmeden dersimize geçelim. Evet arkadaşlar, birinci ünitemiz olan Güneş sistemi ve ötesinden bahsedeceğiz. Burada ilk olarak uzay araştırmaları konusunu ele alacağız. Evet arkadaşlar, uzay araştırmaları konusuna geçiş yapıyoruz. Çeşitli araçlardan yararlanarak uzayla ilgili araştırmalar yapılması, diğer gezegen ve uydulardan elde edilen bilgilerin dünyaya ulaştırılmasını sağlayan teknolojinin tümüne biz uzay teknolojisi diyoruz. Peki bu uzay teknolojisinde neler var? Hangi araçları kullanıyoruz arkadaşlar? Birincisi teleskoplar, ikincisi uzay mekikleri, üçüncüsü uzay istasyonları, dördüncüsü uzay sondaları ve en son olarak da yapay uydulardan bahsedeceğiz. Bütün bu araçlar uzay teknolojisinde kullanılan araçlardır. Uzayla ilgili çalışma yapılmasını sağlayan bilim dalına ise biz gök bilimi yani astronomi diyoruz arkadaşlar. Peki bu çalışmaları yapan bilim insanına ne diyeceğiz? Gök bilimci ya da astronom adını veriyoruz. Galaksilerin, yıldızların, gezegenlerin, asteroidlerin içinde bulunduğu yapıya evren diyoruz arkadaşlar. Demek ki evrenin içerisinde ne var? Evrenin içerisinde galaksiler var, yıldızlar var, gezegenler ve asteroidler bulunuyor. Evet arkadaşlar, evrenin dünya dışında kalan kısmına ise biz ne diyoruz? Uzay diyoruz. Uzayla beraber dünyayı da işin içerisine dahil edersek dünya ve uzayın ikisi birden evren oluşturuyor. Kısacası dünyanın dışında kalan her yer uzaydır. Dünyayı da işin içerisine katarsak evreni meydana getirmiş olur diyoruz. Evet, sırada uzay araçları var arkadaşlar. Uzay araçlarından birincisi uzay roketi. Uzay roketinden bahsedelim. Dünyadan uzaya uydu ve uzay aracı yollamak için kullanılır uzay roketleri. Aynı zamanda uzay roketleri içerisinde insan yok. İnsan taşınmaz arkadaşlar. Uzay mekiğinden bahsedelim. Dünya ile uzay istasyonu arasında gidip gelen ve tekrar tekrar kullanılabilen uçağa benzeyen uzay aracıdır. Şekilde de görüyorsunuz zaten. Uzay mekiğinin şekli uçağa benziyor ve bu dünya ile uzay istasyonu arasında defalarca gidip geliyor.
Ve aynı zamanda bunlarla uzay araçları, çeşitli araçlar ve insan taşınıyor. Evet, uzay sondasına geldik. Uzay ve gök cisimleri hakkında veri toplamayı sağlayan insansız uzay aracıdır. Herhangi bir gök cismi hakkında bilgi toplamak istiyorsak, veri toplamak istiyorsak, çok uzak yerlerdeki gök cisimleri hakkında uzay sondaları bize bu bilgileri, bu verileri gönderiyor. Tabii ki insan yok. İnsansız bir uzay aracıdır. Evet, sırada uzay istasyonu var. Uzay istasyonu arkadaşlar astronotların uzayda çalışmasını ve konaklamasını sağlayan dev yapay uydulardır. Uzaya çıkan astronotlar uzay istasyonuna gelirler. İçerisinde günlük yaşamlarını sürdürürler. Yemek yeme, uyuma gibi aynı zamanda uzayla ilgili çalışmalarını da yürüttükleri yerdir. Ve aynı zamanda uzay istasyonları, unutmayalım, dev yapay uydulardır arkadaşlar. Evet, yapay uydulardan bahsettik arkadaşlar. Yapay uydular uzaya gönderilen ve bir gezegenin yörüngesine yerleştirilen ve bu yörüngede dolanan uzay araçlarıdır. İnsan yapımıdır. Peki yapay uydular ne için kullanılıyor? İletişim alanında kullanılıyor arkadaşlar. Haberleşme alanında kullanılıyor. Hava durumu tahmininde, navigasyonlarda, televizyon yayını gibi pek çok alanda yapay uydular bize hizmet vermektedir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Peki Türkiye'nin yapay uyduları var mı? Evet, tabii ki var. Haberleşme uydularından bahsedeceğiz. Türkiye'nin haberleşme uydularından, gözlem uyduları ve gözlem aynı zamanda keşif uydularından bahsedeceğiz. Haberleşme uydularımızdan TürkSat 1B, TürkSat 1C ve TürkSat 2A yapay uydularımızın görevi bitmiştir arkadaşlar. TürkSat 3A, 4A ve 4B uydularımızın, yapay uydularımızın ise şu an halen görevleri devam etmektedir. Peki gözlem uydularımızdan ise Bilsat yapay uydumuz, gözlem uydumuzun ise görevi bitmiş durumda. Şuradan da aklınıza gelsin arkadaşlar. Görevi bittiden B'sini alalım. Bilsat'ın da B'sini alalım. Oradan aklımızda kalabilir. Bilsat'ın görevi bitmiştir. Rasat gözlem uydumuzun ise görevi halen devam etmektedir arkadaşlar. Gözlem ve keşif uydularımızdan ise Göktürk 2 ve Göktürk 1 adlı uydularımızın görevi devam etmektedir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, uzay araştırmalar sonucu üretilen bazı ürünler var. Bu ürünlerden birkaç tane örnek sizin için derledim. Birincisi MR cihazı. MR cihazını biliyorsunuz zaten hastanelerde insanların röntgenini, filmini çekmek için kullanılan cihazlardır. Navigasyon cihazı aynı şekilde uzay araştırmaları sonucu üretilmiş olan bir üründür.
Devam ediyoruz. Canlı yayın aracı üzerinde bulunan şu çanak antene benzeyen yapı da aynı şekilde uzay araştırmalarının bir ürünüdür. Astronotların giymiş olduğu yanmayan dayanıklı olan elbiseden faydalanılarak, bundan yararlanılarak ise itfaiyeler için yanmaz elbise üretilmiştir arkadaşlar. Evet, teflon tava, ateş ölçer gibi cihazlar, onun dışında su arıtma cihazı ve dondurulup kurutulan besinler de uzay teknolojisinden faydalanılarak üretilmiş ürünlerdir. Ve şimdi de sıra uzay kirliliğinde arkadaşlar. Uzay kirliliğinden bahsedelim. Teknolojinin gelişmesiyle beraber uzaya çok sayıda roket, uydu, füze, daha birçok uzay aracı gönderilmiştir. Dikkat ederseniz bu saydığım uzay araçları dünyanın yörüngesinde başıboş bir şekilde dolanıyor arkadaşlar. Ve bunların birçoğunun görevi bitmiş durumda. Ve bunlar da ömrünü tamamladığı için, görev bittiği için uzayda dünyanın yörüngesine başıboş bir halde dolanmaktadır. Ömrünü tamamlamış olan bu araçlar dünya çevresindeki yörüngelerde başıboş dolaşmaktadır. Herhangi bir görevi olmayan insan yapımı olan bu araçların tümüne biz ne diyoruz? Uzay kirliliği diyoruz arkadaşlar. Evet, teleskoplardan bahsedecek olursak gök cisimlerini ayrıntılı olarak incelememizi sağlayan mercek ve aynalardan oluşan gözlem aracına teleskop diyoruz arkadaşlar. İlk teleskop 1608 yılında gözlükçü olan Hollandalı Hans Lippershey tarafından icat edilmiştir. Galilei ise bu teleskobu alıp geliştirerek gökbilim için kullanılabilir hale getirmiştir arkadaşlar. Isaac Newton ise ilk olarak aynalı teleskobu kendisi üretmiştir, kendisi yapmıştır arkadaşlar. Hubble Uzay Teleskobu'ndan bahsedelim. Hubble Uzay Teleskobu ise uzay araştırmalarının daha ileri bir seviyeye gitmesini sağlamıştır. Daha uzak mesafelerdeki gök cisimlerini fotoğraflamayı sağlamıştır arkadaşlar. Teleskoplardan bahsetmişken teleskop çeşitlerine göz atalım arkadaşlar. Optik teleskoplar var, radyo teleskoplar, bir de uzay teleskopları olmak üzere 3 çeşit teleskop çeşidi var. Optik teleskoplar arkadaşlar ışığı toplayan teleskoplardır. Mercekli, aynalı ve hem mercekli hem aynalı teleskop çeşitleri bulunmaktadır. Radyo teleskoplar ise şeklinden de göründüğü gibi farklı bir teleskop. Normal bizim optik teleskoplara benzemeyen bir teleskop. Radyo teleskopları ise gözle görülmeyen radyo dalgalarını toplar ve inceler. Uzay teleskopları ise az önce Hubble Uzay Teleskobu'ndan bahsetmiştim. Onu gösteriyoruz.
Uzay teleskoplarından dünya atmosferinin dışında yörüngede bulunan ve çok uzaklardaki gök cisimlerinden görüntü alınmasını sağlayan aynalı teleskoplardır arkadaşlar. Evet, gözlem evleri arkadaşlar. Gözlem evlerinden bahsedelim. Uzayı gözlemlemek, veriler toplamak amacıyla dünya üzerinde kurulan ve içerisinde dev teleskopların bulunduğu yapılardır. Evet, uzayı gözlemlemek için insanların daha fazla veri toplamak için dünya üzerinde kurmuş oldukları ve içerisinde dev teleskopların yer aldığı yapılardır. Peki gözlem evlerinin kurulduğu yerlerin özellikleri nasıl olmalı? Onlara göz atalım. Birincisi, ışık kirliliği az olan yerler olmalı arkadaşlar. Çünkü gözlem evini şehir merkezine yakın bir yerlerde kurarsanız eğer şehir merkezinde çok fazla ışık kirliliği olduğundan dolayı gökyüzünü incelemek zor olacaktır. Ama şehir merkezinin dışında ışığın olmadığı, karanlığın olduğu yerlerde gözlem evini kurduğumuz zaman gökyüzündeki gök cisimlerini daha rahat inceleme şansını elde edebiliriz. Bulutsuz gün sayısı fazla olmalı. Yani gözlem evinin kurulduğu yerde bulutluluk oranı az olmalı. Gökyüzünü incelediğimiz zaman, incelemeye kalktığımız zaman gökyüzünde bulut varsa eğer incelememiz zorlaşır. O yüzden bulutsuz bir yer seçmeliyiz. Havasının temiz olması. Evet arkadaşlar, gözlem evinin bulunduğu alanda hava kirliliği çok fazlaysa gözlem evinden gökyüzünü incelemek zor olacaktır. Bundan dolayı gözlem evinin bulunduğu yerdeki hava temiz olmalıdır. Deprem kuşaklarına uzak olan yerlerde kurulmalı arkadaşlar. Deprem kuşağı üzerinde yer alıyorsa herhangi bir depremde bizim gözlem evimiz yıkılabilir. Bu da bizim istemediğimiz bir durumdur. O yüzden gözlem evlerini depremin olmadığı, deprem kuşağının uzağında olan yerlere yapmalıyız. Az önce ışık kirliliğinden bahsettik. Peki ışık kirliliği ne demek? Aydınlatmada kullanılan ışığın yanlış miktarda, yanlış zamanda, yanlış yerde ve yanlış yönde kullanılmasıyla ışık kirliliği ortaya çıkmaktadır. O yüzden ışığı biz doğru bir şekilde kullanmalıyız. Gözlem evleri ışık kirliliği olmayan, şehirden uzak, şehir dışında uzak yerlere kurulmalıdır arkadaşlar. Ve şimdi sırada gökbilimciler var. Uzayı ve gök cisimlerini inceleyen bilim insanına biz ne diyoruz? Gökbilimci diyoruz. Birçok gökbilimci var arkadaşlar. Ben sadece 4 tanesini aldım. Bunlardan 3 tanesi Türk İslam gökbilimcisi, bir tanesi de yabancı gökbilimci arkadaşlar. İlk olarak Caca Bey'den bahsedelim. Kırşehir'de Caca Bey Medresesi'ni dünya üzerindeki ilk gökbilimi okulunu kuran kişidir Caca Bey. Uluğ Bey ise ilk kapsamlı yıldız cetvelini oluşturan kişidir arkadaşlar.
Ali Kuşçu ise İstanbul'un enlem ve boylam değerlerini hesaplayarak güneş saati yapmıştır. Ayrıca gezegenlerin hareketlerini de incelemiştir o zamanki teknolojiyle. Ve yabancı gökbilimcilerden ise sadece Galileo'yu aldım. Galileo ise icat ettiği teleskopla, daha doğrusu geliştirmiş olduğu Hans Lippershey'den alıp geliştirmiş olduğu teleskopla ay üzerindeki çukur ve dağların olduğunu görmüştür. Ayrıca Venüs gezegeninin güneş etrafında döndüğünü de söylemiştir Galileo arkadaşlar. Dersimiz burada sona ermiştir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.